Merhaba sevgili öğrenciler. NARTEST ara tatil fen bilimleri çalışma fasikülü çözmeye devam ediyoruz. Şimdi sıra kalıtım sorularında. Burada 9 tane soru var. 9 soruyu şimdi birlikte çözüyoruz çocuklar. Mor çiçek fenotipine sahip diyor. İki bezelye bitkisi çaprazlanmış. Hem mor çiçek hem de beyaz çiçekli bezelyeler elde edilmiştir. Şimdi buradaki çaprazlamaya baktığımız zaman eğer burada beyaz çiçekli bezelye elde edilmişse, yani şuradaki beyaz çiçekli bezelye bunlar nedir? Küçük m, küçük m şeklinde yazıyoruz. Şimdi bu küçük m, küçük m'den çocuklar her bir küçük m ne olmuştur? Buradan bir tanesi buradan, küçük m'nin bir tanesi de buradan gelmiştir. O zaman buradaki bezelyelerin genotipi ne olur? Büyük M, küçük m olur. Yani burada heterozigot bireyler ne yapılmış? Çaprazlanmış. Buradaki hemen büyük M, büyük M. Bunları ezberlemeniz lazım. Büyük M, küçük M, büyük M, küçük m şeklinde bu şekilde bir çaprazlama olur. Şimdi bakalım. Yapılan çaprazlamaya göre demiş ki çaprazlanan bezelyeler heterozigot yani melez genotiplidir. Evet, bakıyoruz 2 senedir melez genotipli. Bu doğru. Tamam. Çaprazlama sonucu elde edilen bezelyelerde saf döl olma olasılığı %50 demiş. Evet, bakıyoruz hangileri saf döl? Büyük M, büyük M saf döl ve küçük m, küçük m bunlar nedir? Saf döldür. 4'te 2 olduğuna göre %50. Bu da olabilir. Çaprazlama sonucu 3 farklı genotipe sahip bezelye elde ediliyor. 3 farklı genotip arayalım. Bak büyük M, küçük M, şurada büyük M, büyük M ve küçük m, küçük m. Bakın 3 farklı genotip nedir? Vardır. Evet, 1, 2, 3 hepsi doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Evet, ikinci soruya geldik çocuklar. İkinci soruya bakalım hemen. Aşağıda diyor genotipleri verilen sarı ve yeşil bezelye tohumları çaprazlanıyormuş. Sarı nasılmış? Sarı baskın biliyorsunuz. Burada neymiş? Heterozigot verilmiş bize. Heterozigot verildiği için ne yapalım? Büyük S, küçük s şeklinde bunu yazabiliriz. Burada yeşil çekinik olduğu için burada küçük s, küçük s şeklinde yazarız. Bunlar çaprazlandığı zaman oluşan sonuçları hemen şuraya yazalım. Büyük S, küçük s. Yine büyük S, küçük s. Ondan sonrası nedir? İkisi de küçük s, küçük s, küçük s, küçük s şeklinde ne olur? Gerçekleşir. Evet, bu çaprazlama sonucu oluşabilecek bezelyelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Çaprazlamamızı yaptık. Tohum rengi bakımından saf döl bezelyeler oluşabilir diyor. Evet çocuklar, bu nedir? Saf döl. Evet, burada var. Saf döl var. İki tane var hatta. Evet, bu nedir? Doğru. Tohum rengi bakımından saf döl sarı bezelye oluşma olasılığı. Saf döl sarı bezelye var mı burada? Yok. Heterozigot var. Melez var. Sıfırdır demiş. Bu da doğru. Oluşacak bezelyelerin tohum rengi bakımından melez olma olasılığı. Melez burada kaç tane var? 2 tane var. %50'dir. Burada %100 demiş. Yanlış. Bu %100 yanlıştır. Oluşacak bezelyelerin tamamı sarı tohum rengine sahip olabilir demiş.
Oluşacak bezelyelerin tamamı sarı tohum rengine sahip olabilir. Evet çocuklar, bakıldığı zaman şimdi burada bir ihtimal demiş. Bak olabilir. Sarı tohum rengi nedir? Baktığımız zaman %50 ihtimalle oluşabiliyor. Yani bu %100 ihtimalle de oluşabilir. Yani tamamı şurada oluşan bu çaprazlamadan oluşacak bezelyelerin tamamı yeşil de olabilir. Yani bunlar nedir? Bir ihtimaldir. İhtimal olduğu için buna ne diyoruz? Doğru diyoruz. Evet, burada yanlış olan hangisidir? C'dir. Evet çocuklar, üçüncü soruya geldik. Tarlasında diyor uzun boylu bezelyeler yetiştiren Talha Bey bir süre sonra tarlada kısa boylu bezelyeler görmeye başlamış ve bu durumun nedeniyle ilgili tahminler yapmıştır. Tahminler neler olabilir? Bakalım hangileri doğrudur diyor. Tarlamdaki bezelyeler melez döl uzun boyludur. Kendi aralarında tozlaşmış olabilir. Melez uzun boyluları kendi aralarında tozlaştırdığımız zaman, yani büyük U küçük U ile büyük U küçük U'yu kendi aralarında tozlaştırdığımız zaman ne olur? Küçük U küçük U oluşabilir. Bu olabilir. Kısa boylu bezelye buradan oluşabilir. Tarlamdaki bezelyeler diyor saf döl uzun boyludur ve yakın tarladaki kısa boylu bezelyelerle tozlaşmış olabilir. Şimdi saf döl uzun boy şudur çocuklar. Bir de kısa boylu bezelyeler. Bunları çaprazladığımız zaman ne olur? Melez uzun boylu bezelyeler oluşur. Şimdi bu melez uzun boylu bezelyeleri ikinci kuşakta tekrar kendi aralarında çaprazlandığı zaman ya da tozlaştığı zaman tekrar küçük uzun boylu, yani kısa boylu bezelyeler oluşabilir. Bu da bir ihtimaldir. Yani bu ikinci nesilde, yani ikinci dölde oluşabiliyor. Üçüncüye bakın, tarlamdaki bezelyeler melez döl uzun boylu. Melez döl uzun boylu zaten nedir çocuklar? Büyük U, küçük U ve yakın tarladaki kısa boylu bezelyelerle, yani şu küçük U, küçük U ile ne yapmış olabilir? Tozlaşmış olabilir diyor. Bunlar tozlaştığı zaman yine buradan küçük U, küçük U, yani kısa boylu bezelyeler oluşabilir. Yani her üç durumda da oluşma ihtimali vardır. O yüzden cevabımız D seçeneği. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz çocuklar. Şimdi dördüncü soruda anne ve babadan yavruya aktarılan her bir özellik karakter olarak ne yapıyor? Adlandırılıyor diyor. Karakterlerin nesillere geçmesini sağlayan belirli birim faktörlere biz genler diyoruz. Kalıtım birimi olan genler bir arada çift olarak bulunur diyor. Yani allel diyoruz. Bu alleller farklı olduğu zaman biri fenotipte ortaya çıkarken diğeri ne yapıyor? Gizli kalıyor. Sarı tohumlu iki bezelyenin çaprazlaması sonucu yeşil tohumlu bezelye meydana gelmiştir diyor. Şimdi böyle bir çaprazlamada burası ne oluyordu çocuklar? Mutlaka melez olmak zorundadır. Bak büyük S küçük S, Büyük S, küçük S. Çünkü burada ortaya çıkan döl çekinik döldür. Çekinik dölde bulunan iki küçük şey mutlaka buralarda olmak zorundadır. Yani bu çaprazlama sonucu her zaman bu şekilde oluşur. İfadelerin hangilerine kesinlikle ulaşır diyor. Şimdi kesin olması lazım. Sarı tohum alleli baskındır diyor. Evet, şimdi burada iki tane çekinik genden başka bir renkte gen oluşmaz. O yüzden bu sarı tohum alleli kesinlikle baskındır çocuklar. Yani bunlar çekinik olsaydı başka bir renk oluşmazdı. Bu doğru. Çaprazlanan sarı tohumlu bezelyeler heterozigot olması gerekir. Evet, burada gösterdik zaten. Bu da doğru, kesin. Yani başka türlü buradan yeşil oluşmaz. Evet, yeşil tohumlu bezelye homozigot genotiplidir. Yani yeşil tohumlu bezelye zaten çekiniktir. Çekinik özellikteki alleller ne olur? Kesinlikle aynı homozigot olmak zorundadır. Yoksa etkisini gösteremez. Bu da nedir? Kesinlikle doğrudur. Yani bunların buradaki bilgilerin üçü de kesinlikle doğrudur çocuklar. O yüzden cevabımız D seçeneği. Evet, 5. soruyu yapalım. Aşağıdaki görselde mor çiçekli bezelyelerin kendi arasında çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin fenotipleri verilmiştir. Yine aynı şekilde çocuklar iki tane mor renkli bezelyeden beyaz çiçekli bezelyenin oluşması. Şimdi bu beyaz çiçekli bezelyenin biz direkt genotipini yazabiliyoruz. Küçük m, küçük m. Şimdi bu küçük m'lerin biri buradan, biri de buradan gelmiştir. O yüzden bunlar ne olmak zorundadır? Melez olmak zorundadır. Yani bu şekilde olmak zorundadır. Evet, buralar nasıl olur? Buradaki büyük M, büyük M, burada büyük M, küçük M, burada nedir? Büyük M, küçük M. Bunlar artık kesinlikle olan şeylerdir. Yani bunları ezberlemeniz lazım. İki tane heterozigottan bu şekilde ne yapıyor? Bezelyeler oluşur. Buna göre diyor, çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin diyor kendi aralarında çaprazlaması ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Yani şunların çaprazlanması ile ilgili soruyor bize. Bakalım şimdi hangisi doğru kesin. Mor çiçekli bezelyelerin herhangi ikisi çaprazlandığında diyor. Bunların üçünden herhangi ikisinin çaprazlandığında oluşan tüm bezelyelerin fenotipinde mor çiçek görülür diyor. Şimdi hemen birden bakalım şuradaki. Şuradaki morla, yani heterozigot morla şunun ikisini çaprazladığımızda çocuklar ne çıkar? Buradan bir beyaz çıkar. O yüzden nedir? Tüm bezelyelerde dediği için bu yanlış. Bu olmaz. Kesin doğru değildir. Mor çiçekli bezelyelerin herhangi biri, yani şunlardan herhangi biri beyaz çiçekli bezelye ile çaprazlandığında mor çiçekli bezelye oluşma olasılığı en az %50'dir diyor. Şimdi bununla <laughs> bunu çaprazlarsak, yani şu büyük M büyük M ile küçük m küçük m çaprazlarsak %100 mor. Bununla Beyazı çaprazlarsak <laughs> %50 mor. Şunu hemen göstereyim. Büyük M, küçük M, küçük M, küçük M. Hemen gösterelim. Büyük M, küçük M, büyük M, küçük M. Ondan sonrası iki tane de küçük M, küçük M genleri oluşur. Yani şunlarla ikisi de aynı olduğu için bu şekilde en az %50 mor oluşur. Burada zaten büyük M, büyük M, küçük M, küçük M olduğu için %100 mor oluşur. O zaman burada bu nedir? Doğrudur. Kesinlikle doğrudur. C'ye bakalım. Mor çiçekli bezelye deniliyor. Herhangi biri beyaz çiçekli bezelye ile çaprazlandığında beyaz çiçekli bezelye oluşma olasılığı yoktur demiş. Mor çiçekli bezelyeden herhangi biri, örneğin şunu alalım. Beyaz çiçekli bezelye ile çaprazladığın zaman beyaz çiçekli bezelye oluşuyor. Evet, bunlar arasında beyaz çiçekli bezelye oluşur. Bunlar arasında beyaz çiçekli bezelye oluşur. O yüzden bu da nedir? Yanlış. Bu da yanlıştır. Evet, D'ye bakalım. Mor çiçekli bezelyelerden herhangi ikisi çaprazlandığında beyaz çiçekli bezelye oluşma olasılığı %25'tir diyor. Şimdi bunlar arasında <laughs> evet iki melezde %25 var ama burada da mesela nedir? Beyaz çiçekli bezelye oluşma olasılığı yoktur bunlar arasında. Ya da bununla bu arasında nedir? Beyaz çiçekli bezelye oluşma olasılığı hiç yoktur. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Zaten cevabımız B olmuştu. Evet, 6. soruya geldik. Bir öğrenci diyor çeşitli çaprazlamalar yaparak oluşacak genotip çeşitlerinin yüzdelik oranlarını bulacaktır diyor. Buna göre öğrenci aşağıdaki çaprazlamanın hangisinde diğerlerinden farklı bir sonuç elde eder diyor. Şimdi bakalım A, B, C, D, A. Şimdi burada baktığımız zaman hepsi burada genotip nedir? Hepsi büyük A, büyük A olur. Büyük A, büyük A nedir? %100. %100. Şimdi buraya bakalım. Burada da çocuklar gördüğünüz gibi hepsi küçük a, küçük a nedir? %100. Burada genotipe bakıyoruz. Büyük A, küçük a olur hepsi. Büyük A, küçük a, o da nedir? %100. Yani 3 tanesinin de genotipi hep aynı olur. %100. Buraya bakalım şimdi. Buradaki oranlara bakarsak nedir? Şimdi bakalım. Büyük A, büyük A. Şöyle büyük A, küçük A yapıyoruz. Büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A. Şimdi genotip oranlarına baktığımız zaman iki çeşit, bir şurada var, bir burada var, bir de burada var. Bakın 3 çeşit genotip oranı nedir? Farklıdır. Burada %100 olmuştu. O yüzden burada nedir? Oranlar farklıdır. O yüzden cevabımız A olur.
Evet çocuklar, 7. soruya geldik. Hemen bakıyoruz. Bir soy ağacı verilmiş. Soy ağacında mavi gözlü bireyler renkli olarak gösterilmiş. Şimdi mavi göz geni nedir? Çekiniktir. Biz bunu küçük harfle göstereceğiz. Buna göre diyor 1, 2, 3 numaralı bireylerin diyor genotipinin diyor homozigot ya da heterozigot olma durumunu bize soruyor. Şimdi bunları küçük harfle gösterelim. Yani küçük m küçük m ile gösterelim çocuklar. Evet. Şimdi buradan küçük m küçük m ile gösterdik. Burada küçük m küçük m oluşmuş. Şimdi bu küçük m'nin birisi buradan geliyor. Birisi de buradan gelecek. O yüzden burada nedir? Büyük M küçük m'dir. O zaman birincisi heterozigot olacak. Bu homozigotları şöyle bir eleyelim. Homozigotları eleyelim. Bir de heterozigot olacaktır. Şimdi gelelim 3'e. Bakın burada nedir? Küçük m, küçük m. Şimdi çocuklar küçük m'nin birisi buradan, birisi buradan gelmiştir. Birisi de buradan gelmiştir. O zaman bunlar mavi olmadığına göre bunlar nedir? Büyük M, küçük m'dir. Yani bu da nedir? Heterozigottur. O zaman 3 de heterozigot olacak. O zaman bunu da eledim. D'yi de eledim. Geriye C kaldı. Şimdi 2'nin bulalım. Şimdi burada mavi, yani küçük m küçük m'ydi. Burada yine bir küçük m küçük m oluşmuş. Şimdi bunun oluşması için bir tanesi buradan geliyor. Küçük m'nin. Ama şu diğer küçük m nereden gelecek? Buradan gelecek. O da buradan geliyor. Bu mavi olmadığına göre o zaman bu nedir? Büyük M'dir. Yani bu da heterozigottur. Cevabımız C seçeneği oldu. Evet, 8. soruya bakalım çocuklar. 8'e geldik. Bir karakterin oluşumunda etkisini her zaman gösteren genlere baskın gen, sadece saf tür ve genotipteki etkisini gösterenlere ise çekinik gen deniyor. Burada bazı çekinik ve baskın özellikleri verilmiş, çaprazlamalar verilmiş. Buna göre yukarıda örneğe verilen çaprazlamalardan yararlanarak aşağıdaki açıklamadan hangisi yapılamaz demiş. Bakalım şimdi. <coughs> Ne vermiş? Homozigot mor çiçekli bezelye, homozigot mor çiçekli bezelye. Yani burada ne var? Büyük M, büyük M, büyük M, büyük M var çocuklar. Bunların çaprazlaması sonucu yine büyük M, büyük M şeklinde sonuçlar oluşur. Burada ne vermiş bize? Heterozigot sarı, heterozigot sarı meyveli bezelye. Baskın karakter demiş yeşil meyve rengi, çekinik karakter sarı meyve rengi. Şimdi heterozigot sarı, heterozigot çekinik karakter sarı olursa burada heterozigot sarı olmaz. Biliyorsunuz çekinik karakterler saf olarak bulunur. Burada bir yanlışlık var. Evet, bu yeşil meyve rengi olmayacak. Bak sarı demiş zaten. Bu heterozigot olduğu için büyük S, küçük S, büyük S, küçük S. Burada baskın karakteri yeşil yerine sarı yazması lazım. Evet, bunda bir yanlışlık var. Sarı meyve rengi baskın olacak. Çekinik karakter de yeşil olacak çocuklar. Burada bir yanlışlık var.
Bu yeşil. Evet, buradan ne ortaya çıkabilir? Burada küçük s küçük s yani çekinik bir özellik ortaya çıkabiliyor. Burada nedir? Saf döl uzun boylu bezelye. Bunu U U yazalım. Bunu da küçük u küçük u yazalım. Burada oluşacak bezelyeler nedir? Hep büyük U küçük u. Yani hepsi heterozigot ama uzun boylu olarak gözüküyor. Bakalım şimdi A'da ne demiş? Saf döl uzun boylu bezelye ile şuradaki bezelye ile kısa boylu bezelyelerin çaprazlamasıyla melez döl iken fenotipte sadece baskın karakterlerin göründüğü, evet, fenotipte sadece baskın karakterlerin göründüğü ne yapıyor? Açıklanabilir diyor. Doğru. Bu açıklama olabilir. <coughs> Sarı meyve rengine sahip bezelyelerin çaprazlanması ile kalıtsal hastalıkların akraba evliliklerinde nasıl ortaya çıktığı açıklanabilir. Şimdi burada yeşil yani yeşil meyve rengi gizli gen olarak gözüküyor çocuklar. Şurada gördüğünüz gibi şu küçük s küçük s'ler akrabalarda daha yakın bulunduğu için birbirini kolay olarak bulabilir ve özellik ortaya çıkabilir. Yani burada bir tane yeşil meyve rengi olan bezelye oluşur. Bu da bize burada bunun hakkında bize bilgi verebilir. Bu da doğrudur. Uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelyelerin çaprazlamasıyla bazı karakterlerin canında nasıl gizlendiği açıklanabilir mi? Evet. Mesela buradaki kısa boylu genliğin karakteri de gizleniyor ama var. Ama gizli bir şekilde fenotipte biz bunu göremeyiz. O yüzden böyle bir açıklama burada yapılabilir. D'ye bakalım. Mor çiçekli bezelyelerin çaprazlaması ile, evet buradaki gibi canlılarda bulunan diyor ancak fenotipte görünmeyen karakterlerin tekrar ortaya nasıl çıktığı açıklanabilir mi? Hayır. Burada hani gizli hiçbir karakter yok. Hepsi saf, homozigot saf mor olduğu için, baskın olduğu için burada hiçbir şu şeye açıklamaya biz ulaşamayız çocuklar. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Evet, 9. soruya geldi çocuklar. 9. ve son soru burada kalıtım soruları bitiyor. Aşağıda diyor anne baba ve iki çocuktan oluşmuş diyor. Bir ailenin göz rengi fenotipleri verilmiş. Kahverengi gözgeni mavi gözgenine baskın. Yani kahverengi baskın, mavi gözgeni çekinikmiş. Buna göre ailenin doğacak 3. çocuklarının kahverengi gözlü olma olanı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Şimdi çocuklar bakalım. Mavi gözgenin çekinikse biz buna ne yazabiliriz? Direkt çekiniklere çok kolay bir şekilde yazabiliyoruz. Direkt. Çünkü onlar saf olarak bulunur.
Küçük m küçük m yazdım. Şimdi kahverengi gözlü normalde baskın. Buna büyük M büyük M yazmam gerekir ama burada mavi gözlü bir çocuk oluşabildiğine göre mutlaka burada küçük m geni de mevcuttur. O yüzden burası heterozigot kahverengi gözlüdür. Bunu nereden anlıyoruz? Burada mavi gözlü çocuk oluştuğu için. Bakın burası küçük m, küçük m. Burada nedir? Bu gen oluştuğu için burada annede de mutlaka mavi göz geni vardır çocuklar. O yüzden burayı ne yaptım? Heterozigot olarak aldım. Şimdi şu çaprazlamanın sonucunu yapalım. Şu çaprazlama sonucuna baktığımız zaman hemen şurada yapalım. Büyük M, küçük M ve küçük M, küçük M. Hemen yapalım çaprazlamasını. Büyük M, küçük M, büyük M, küçük M yaptık. Küçük M, küçük M, küçük M, küçük M şeklinde oluştu. Şunlar nedir? Mavi. Şunlar nedir? Kahverengi göz. Şimdi oranlara bakacak olursak nedir? Gördüğünüz gibi 2, yani kahverengi ve mavi olma oranları ikisinde de %50. İkisi de %50 olduğuna göre bize niye sormuş? Üçüncü çocukların kahverengi gözlü olma oranı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Yani şimdi öncesinde yani çocukların şurada kahverengi gözlü olma oranı ya da mavi gözlü olma oranı bir sonraki oranı etkilemez. Yani her çocuk, doğacak her çocuk hiç daha önceki oranlardan etkilenmez çocuklar. Yani her zaman her doğacak çocuk yani bu oranlarla doğar. O yüzden yani kahverengi de mavi de olma olasılığı burada gördüğünüz gibi %50. O da nedir? 1 bölü 2 demektir. Cevabımız C oldu. Evet, soruları bitirdik çocuklar. Devam edeceğiz. Son olarak mutasyon soruları kaldı. Onları da çözüp bitireceğiz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.